Herkese merhaba. YÖKDİL paragraf sorularını yapacağız şimdi. YÖKDİL paragraf sorularında nasıl bir yol izlememiz gerektiğini soruları çözerken anlatacağım. Hadi başlayalım.
Sıradaki konumuz Quality Assessment in Healthcare. Sağlıkta kalitenin değerlendirilmesi, ölçülmesi. Sorumuza bakalım. Quality Output Measurement, yani kalite çıktı ölçümü is basically concerned with, yani temel itibariyle şununla ilgilenir diyor. Neyle ilgilenir? Bunu bulmaya çalışacağız. Bakalım o zaman parçamıza. Quality Assessment in Healthcare is bedeviled with measurement problems. Bu kelime yeni olabilir sizin için. Hemen bunun açıklamasını yapalım. Önce bir çevirelim. Quality measurement dediğimiz, yani kalitenin değerlendirilmesi sağlıkta. Bu measurement sorunlarıyla, yani ölçüm sorunlarıyla başı belada, bir türlü hani üstesinden gelemiyor anlamı taşıyor. Bu bedeviled'ı şurada görüyorsunuz. Ever since I started playing tennis, yani tenis oynamaya başladığımdan beri I've been bedeviled by back pain. Yani sırt ağrılarından kurtul- kurtulamıyorum. Sırt ağrılarıyla başım belada derken böyle arkasından görüldüğü gibi burada by preposition gelmiş. Burada with preposition gelmiş. Bunu bu şekilde kullanabilirsiniz. Yani ilk başta anladığımız kalitede şey, yani sağlıktaki kalite ölçümü bir ölçüm problemi yaşıyor. Devam ediyorum. The measurement of output, or more strictly the agent's effort in producing output, is particularly difficult. Şimdi özellikle zor olan bir şey var. Nedir? Çıktının ölçümü veya diyor ki buradaki hastane görevlisinin bir üretim yapma, üretim yani bir çıktı üretme aşamasındaki çabası. Bunları ölçmekte zorlanıyoruz diyor. Quality can be measured in terms of the quality of inputs, processes or outcomes. Şimdi kalite nasıl ölçülür peki? Inputların niteliği, proseslerin niteliği ve çıktıların niteliği, bunlar nasıl? Bunlara bakılarak ölçülür diyor. Sonra tek tek hepsini açacak bak. Input quality measurement, yani bu girdiler. For example, would involve assessing the capabilities and training of the labor force, the standard of the capital facilities and the equipment. Bak şimdi ekipman var. Bu iş gücünün eğitimi, yetenekleri var. Bunların hepsi ne yapıyor? Input niteliğini gösteriyor bize. Devam ediyorum. Such an approach is often taken by healthcare regulators seeking to maintain a register of qualified providers. Şimdi böyle bir yaklaşım, yani bunları bir ölçme, bu sağlık alanındaki regülatörler, düzenleyiciler, kural koyucular tarafından benimseniyor. Niçin yapılıyor bu? Çünkü bu nitelikli servis sağlayıcıların yani sürdürülebilir kılmak için. Devam ediyorum. Process quality, süreçle ilgili olan kısma geldik şimdi. However, would involve assessing whether agents are performing actions that are most likely to generate good quality outputs. Burada da sağlık çalışanlarının yani iyi kalitede çıktılar verip vermeyeceği konusundaki o süreçler, onlara bakılmış oluyor.
In healthcare, sağlıkta, this might involve assessing whether providers are following best practice guidelines and offering patients effective treatment regimes. Şimdi bunu da açtı. Diyor ki yani hani en iyi nitelikteki şeyler, çıktılar nelerdir, bunu, bunu söylüyor şimdi. Burada diyor ki yani bu servisi verenler, bu hizmeti verenler en iyi uygulamaları mı kullanıyor yoksa hani hastalara etkin bir tedavi rejimi mi sunuyorlar? Bunlara bakılıyor diyor. Son olarak finally, quality output measurement would focus on the benefits that have been achieved for patients regardless of how they've been achieved. Quality output'taki yani bu kalite çıktı ölçümü bu faydalara odaklanıyor. Bu hastalardaki faydalara odaklanıyor ve şeye bakılmıyor. Yani nasıl erişildiğine e, bakılmaksızın diye de böyle bir açıklama yapmış. Such benefits, bu benefitler, bu faydalar neler? Should include gains in survival, yani hayatta kalma, yaşamını idame ettirme, quality of life yani yaşamın kalitesi and increasing the capture patients experience of using healthcare services. Bu yani sağlık hizmetlerini kullanarak bu hastaların deneyimlerini hani iyi, olumlu anlamda yani giderek arttırma anlamında söylüyor. Peki şimdi bu durumda quality output measurement neyle ilgileniyormuş? A'ya baktım. Specific training designed to meet the needs of the workforce. Yani bir spesifik bir yani özel bir eğitim. Bu eğitim de iş gücünün ihtiyaçlarını karşılamak için. Buna mı odaklanıyor? Hayır. Ölçüm nerede burada? Yok. B'ye baktım. The importance of experience in survival. Hayatta kalma deneyiminin önemi. Bu çok şey kalır, eksik kalır. The patient's quality of life before treatment. Tedavi öncesi hastanın yaşam kalitesi. Oradan hiç oraya hiç girmiyoruz. How the healthcare sector survived in survived financial difficulties. Yani sağlık sektörünün finansal zorluklarla işte üstesinden gelmesi, finansal zorluklara rağmen hayatını idame ettirmesi. E bu da değil sadece finansal zorluklar, zaten finansal zorluklarla ilgili olan kısma gelmedi. Son olarak da the outcomes yani sonuçlar. Nedir? O the treatment process yani tedavi sürecinin çıktıları. Yani bu output diyor. Outcome, result, production. Bakın bunlar hep birbirine yakın ifadeler. Bunlardan bahsetmişti. Sıradaki gelsin. We understand from the text that. Şimdi parçayı okuduğumuza göre parçadan ne anlıyoruz? Ne anlıyoruz bakalım. The only focus of quality measurement is general labor force. Bunu dersek çok eksik bir şey söylemiş oluruz. Yani sadece iş gücüne, genel iş gücüne odaklanmasından bahsedersek bu ölçümün hatalı olur, değil mi? Eksik olur aslında. B'ye baktım. Measuring quality has led to significant legal problems. Bu ölçümleri yapmak önemli yasal sorunlara yol açtı. Böyle bir şey görmedim ben. Quality control assessment in healthcare has just been initiated. Bu kalite kontrol değerlemesi sağlıktaki daha yeni başladı. Initiate kelimesini orada görüyorsunuz. Start diye söylemiş. Burada daha yeni başladığı falan demiyor. Zaten hani bununla ilgili bir sorunlar yaşadığını söylüyor. Bunu hani yeni başladığını gibi bir çıkarım asla söz konusu bile değil. D'ye baktım. Each method of quality measurement, yani her bir kalite measurement, nelerdi bunlar hatırlıyorsunuz değil mi? Yani işte inputlar, prosesler, outcome'lar. Bunlar e, focuses on different aspects of healthcare. Her biri de sağlık ile ilgili bakımın farklı bir, bir, bir kısmına odaklanıyor. Evet öyle. Her birini söyledi. Arkasından da bak bu buna odaklanıyor, şu şuna odaklanıyor, şu şunu içeriyor, bu bunu içeriyor diye açıklamalar yaptı. Zaten paragraf bunun üzerine kurulu. D şıkkını işaretleyelim. E'de de assessing input quality, yani bu girdilerin e, niteliğinin değerlendirilmesi, ölçülmesi is much more challenging than assessing process quality. Ya bu bundan daha zordur, bu bundan daha kolaydır gibi bir şey demedi. Yani input quality'yi ölçmek bu proses süreci ölçmekten daha zordur gibi bir şey söylemedi. Challenging yerine difficult diyebiliriz. Zor anlamına geliyor. Assess zaten measure, bunu e, söylemiştik. Ve bunu da çizip diğer soruya geçelim. The text is mainly about. Parça ne ile ilgili? Aslında çok böyle içine girdik parçanın. Dolayısıyla artık ne ile ilgili olduğunu söyleyebiliriz. İstiyorsanız siz bir tane burada parçayı, şey videoyu durdurun. Bir parça ne ile ilgili diye kendiniz bir cümle oluşturun. Bakalım çıkacak mı? A. The different methods used in assessing quality in the healthcare sector. Ne diyor A'da? Yani bu kalite, sağlık sektöründeki kaliteyi ölçümdeki farklı metotlar. Olur mu? Bence olur. Çünkü yani ölçtüğü şeyler birçok şeyi ölçüyor. Bunlar işte inputlar, prosesler, outcome'lar. Dolayısıyla bu gayet mantıklı oldu bence. Bakalım daha iyi bir şey çıkacak mı? Yani siz belki başka bir şey söylemişsinizdir veya söylediğiniz şeyi yazabilirsiniz. Ben şunu düşünmüştüm diye yorumlara. The essential role of assessment in producing desirable output. Bu e, arzu edilebilir çıktının üretimindeki e, ölçümün gerekli rolü. Yani bu tek başına bu değil yani. Desirable output. Hani biz bunu istiyoruz. Bu, bu, bu çıktıyı görmek istiyoruz. Bunun içinde işte şu gerekli gibi bir şey demedi. Problems that lead to the discontinuance of quality assessment. Bu kalite ölçümünün e, devam etmeyişine yol açan sorunlar. Bu sorunlara odaklanmadı. Ben olayı anlattı bize, prosesi anlattı aslında. The agent's role in identifying problems related to measurement. Burada ölçümle ilişkin, ölçüme ilişkin sağlık çalışanının rolü, yani problemleri belirlemede diyor. Bu çok şey kalır yani agent'ın rolü bir yerlerde geçiyor ama bu agent dışında birçok başka faktör var görüyorsunuz. The difference between the quality and produced output. Bu kalite ile çıktı arasındaki fark. Buradaki biz odaklandığımız yer pekala farklı yöntemler nasıl ölçülüyor bunlar? Onlara bakıyor işte. Onlardan bahsediyor. Evet, bu paragrafla bu şekilde tamamlamış olduk. Sıradaki paragrafa geçiyoruz.